Selamlar, yeni videodan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle öğlen vakti sizlere bir vlog başlatıyorum. Şu an saat e, iki yirmi gibi bir şey. Biraz koştur koştur olacak ama hemen vlogu da başlatayım istedim. Şimdi bugün sabahtan beri neden buralarda yokum biliyor musunuz? Çünkü bakın şunlarla uğraşıyordum. Sabahtan şöyle iki kilo kadar balık biber vardı, almıştım. Onları turşu yapacağım. Onları közledim. Bunun videosunu çekiyorum. Kanala ayrıca atacağım. E, oradan tarifi almak isteyenler e, izleyebilirler. E, bir de bunları da böyle ayırdım. Bunların tohumlarını alacağım. Bu sene çiftliğe balık biber ekmek istiyorum. Tohumlarını alacağım. Fide yapacağım. E, vakti gelince de ekeceğim. Yani bir deneyeceğim olur diye düşünüyorum. Bir de size şunu göstereyim. Şunu aldım geçen gün. Kullandım. Ee, böyle ne süperdi ne olumsuzdu düşüncem. Ne olumlu ne olumsuz, böyle arada kaldım. Birkaç daha kullanacağım ama e, çok gerekli mi bilemiyorum. Onunla ilgili yorumlarımı da sonra söylerim. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi bugün e, Asil'in toplantısı var okulda saat üçte. Fatih ile beraber toplantıya gideceğiz. Bir de kardeşimin eşi, gelinimiz e, ameliyat oldu. <coughs> Taş döküyordu. Bayağı bir sıkıntılı bir süreç geçirdi. üç gün falan hastanede kaldı. E, e, ameliyata aldılar en sonunda. Şimdi de eve çıktı. Ben giderken ona bir, bugün onun okul çıkışı, toplantı çıkışı daha doğrusu. Onu ziyarete gideceğim. O yüzden malzemelerimi hazırladım. Hemen bir e, kek çırpacağım. İnşallah okula da geç kalmam. Hemen kek çırpacağım. Eli boş gitmek istemiyorum çünkü. Bir de burada da süt kaynattık. Sütü de e, soğumaya bıraktık. Bu da artık mayalarız. Şimdi e, ben hemen çabuk çabuk şu keki yapayım. Ondan sonra e, gelirim buralara. Fatih'im ben çıkıyorum.
Tamam, bay bay.
Görüşürüz. Hadi öptüm sizi. Şimdi ben e, Asil'in toplantısına Fatih'le beraber gidecektik ama <coughs> keki fırına attım fakat pişmedi. Keki fırına attım e, ama daha pişmedi. Toplantı saati de geldi. Öyle olunca Fatih de dedi ki sen Aslı'yı bırak, sen git, e, ben Aslı'yla ilgilenirim dedi. E, ben arabayı nasıl çıkaracağım ya? Arabam şu. Şu da şu. Minibüs tam önüne durmuş. İnşallah içinde biri vardır. Bir gidip bakayım. Onu çıkarıp geliyorum hemen. İyi vallahi, siz nasılsınız? İyi vallahi, ne olsun. Toplantı vermiş, toplantıya geldim. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.
Şimdi ucu ucuna toplantıya yetişiyorum. <clears throat> Hemen Asil'in sınıfına çıkayım. Asil de beni merak etmiş. Arkadaşının annesini aratmış. Dedim geliyorum. Tam komşu şarjını unutmuş. Tam arabanın önüne park etmiş. Çıkamıyordum. Allah'tan hemen indi o da, şarjını unutmuş da onu almaya çıkmış. Ay hadi toplantıda görüş. Toplantıya gidiyorum. Toplantıdan geldim, yetiştim çok şükür. Öğretmen <laughs> sınıfa girmeden girdim. <coughs> İki saat falan sürdü. Artık tabii dördüncü sınıf olduğumuz için e, böyle herkesi de tanıyoruz. Sohbet, muhabbet, öğretmenimizle de öyle. Okul nasıl gidecek, iş iş bu sene nasıl, ne yapacağız, ne edeceğiz hepsini konuştuk, geldik. E, aslında benim niyetim hemen Aslı'yı alıp çıkmaktı. Asil'i eve bırakacaktım. Aslı'yı alıp çıkacaktım. Söyledim mi bilmiyorum. Gelinimiz e, ameliyat oldu, kardeşimin eşi. Onu ziyarete gideceğim. E, ama bir geldim Fatih Aslı'yı uyutmuş. Aslı kuş uyuduğu için ben de şöyle balkonda oturuyorum. Bir kahve içeyim dedim ama bugünün kaçıncı kahvesi oldu artık. Fatih dedi ki hayır kahve yapmayacağım. Arkanın dağınıklığına bakın. Masanın üstü. Şunlar çiftliğe gidecek. Şunlar çamaşırlar. Şuradakiler kavanozlar. Onlar şey olacak. Ee, bu balık biberleri dolduracağım. Daha balık biberleri de yapmadım. Ee, şimdi bir soda alayım. Bir soda içeyim dedim. Madem bir dakika sizi şöyle dolaba koyayım. Madem ki bana kahve yapmıyor hocam. Ben de bir soda içerim. Okulda güzeldi toplantı. Böyle epeydir arkadaşları da görmemiştim. Herkesi de bir arada görmek güzel oldu. <clears throat> Bizim bugün bu sene son yılımız. Asil bu sene mezun olacak inşallah. İşte şimdi hangi okula gitsin, ne yapsın telaşımız başlayacak. Tabii ondan önce bir mezuniyet telaşımız başlayacak. Böyle böyle şeyler yaşayacağız. Aslı Kuş'a daha tecrübeli bir anne olacağım ama Asil'de böyle her şeyin ilkini yaşıyoruz. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek hep beraber göreceğiz. Onun dışında geldikten sonra da şu balık biberleri bitirmem lazım. Ee, onları da bitireceğim. Yarın da Fatih'in şirket pikniği var. Ona gitmeyi düşünüyoruz. Ee, bakalım gidersek onu da bu videonun arkasına ekleyeceğim. Böyle. Kürkçünün dönüp dolaşıp geldiği yer yine dükkan oluyor bizde. Şimdi şöyle dükkana geldim. Hemen bir e, pizza söyledim Gülçin'e yap diye. Pizza yapmış, hazırlamış. <laughs> Beni bekliyor. Ben de çok acıktım. Afiyetle yiyeceğim inşallah. Aslı da orada teyzeleriyle hasret gideriyor.
Evet. Aslı kuşum.
Teyzoşum.
Niye karanlık çıkıyor ya? Karanlık çıkıyor.
O karanlık burada.
Neyse yemeğimi yiyeyim, devam ederiz. Çok açım çünkü. Şimdi file markete gidiyoruz. Ee, sirke alacağım akşam için. Bir de avokado alacağım. Kahvaltıyı as kahvaltıda Aslı'ya vermek için. <coughs> Şey, pastayı ee, Asil'in bir arkadaşının annesi çok güzel pasta yapıyor. Butik pasta. Hani böyle belli bir model vermedim. Sadece ona istediğim şeyleri söyledim. O ona göre tasarlayacak bakalım. Gel şöyle önce bir avokadolara bakalım. Şöyle bizim market alışverişimizi yapalım. Ondan sonra heh, gel avokadolar. Yemeği hazırlardan yok mu ya burada? Heh, şurada yemeği hazırlar. Oo, bu da çok yumuşak ya. Çürümüş gibi.
Bunları alıp bekletiyor musun?
Ya bekletirsen yumuşuyor ama ben yarın kullanacağım için bekletmek istemiyorum. Şunlar nasıl? Heh, şunu alayım dur.
Adeti kırk dört lira mı yazıyor?
Şunu alayım. Buna şey koyuyorlar. Şurada bir şunu bir tut bakayım. Şu poşeti alabiliriz ya da daha yumuşağı varsa. Tamam, o olsun. Onda daha şey. Arabanın altına at. Aslı. Aslı kışla market turu. Başka ne alacaktık? Sirke. Ay mantarlar da çok güzel görünüyor ama daha yeni mantar yedik. Başka neler var?
Sen Aslı'yı bana ver.
Şuradan geçireyim. Onu şeyin altına atabilirsin. Bebek arabasını. He bak, baharat bölümü nerede? Hmm. Şimdi yemeğimi yedim. Hemen karşıda file market var. Alınacak birkaç evin ihtiyacı vardı. Oraya gittim. Bir şeyler aldım. Şöyle hemen size hızlıca göstereyim burada <laughs> oturuyorken. E, çünkü sipariş geldi. Kızlar siparişe gittim. Şöyle filenin şu ekşi mayalı zeytinli kekikli ekmeği. Bu bizim favorimiz. Bu bagetlerin hepsi öyle. Bir de soğanlısı falan var. E, biz çok seviyoruz. Sonra şöyle bir e, filtre kahve aldım. Fındık aromalıymış. Bunu daha önce hiç kullanmadık. Tadını merak ettiğim için aldım. Ne oldu? Ah, ah. Sonra şöyle yine bir paket konserve kapağı aldım.
Şöyle dörtlü avokadolardan aldım. Bunların içine her şeyden koyuyorlar. İşte olmuşu, olmaya yakını falan. O yüzden e, böyle bir pakette avokado aldım. Karanfil lazımdı. Karanfil. Şöyle koca bir paket e, karbonat. Bir paket peynir. E, şunları da e, Tiflis'teyken mantarlısını yemiştik. Çok beğenmiştik. Şimdi file markette de gördüm. Daha önce görmemiştim. Al kızım. Al kızım. Görmüşken bunu da alayım dedim. Bunu da aldık. Bir de akşamki şey için e, sirke lazımdı. Bir de böyle sirke aldım. Al aşkım. Al aşkım. Size Aslı kuşu göstereyim. Bu niye böyle çıktı? Senin adın ne? Senin adın ne? Aslı biraz adını söylüyor. Ama bakayım söyletebilecek miyim? Aslı. Aslı. Aslı kuş. Senin adın ne? <laughs> Susadın mı?
Köylülerle çok uğraştık, oradan biliyorum. Tabii dışarıdan geldik.
Senin adın ne?
Toplam köyün hayvan sayısı iki yüz elli.
Adın ne?
Biz altı yüz hayvanla girdik oraya.
Söylemiyor şu an, inat etti. Ben geldim eve ve balık biberleri yaptım, bitirdim bile. Şu an <laughs> saat bir. Ee, ama tam yaparken yarısında Aslı uyandı. O yüzden tekrar onu uyutmak zorunda kaldım. Ama neticesinde bitirdim. iki kilodan şöyle şu gördüğünüz kavanozlar çıktı. Ee, şimdi artık bir kahve içsem diyorum. Biraz dinlensem diyorum. Bilemiyorum. Bakalım belki bir kahve içerim. Şöyle bir balkonda serin serin otururum. Ee, balık biberlerim mis gibi oldu. Neyse şöyle üstlerini örteyim. Yarın da bunları yerlerine koyarım.